Selam canlar, ne habersiniz? Umarım iyisinizdir. 32. gün eğitimimizin gerçekten bugün biraz işlerim vardı, onları hallettim. Şimdi tekrardan İngilizce çalışmamıza devam. Dün biraz tekrar ettim. Can I use your phone? Telefonunuzu kullanabilir miyim gibi ifadeleri. Şu an 3. sıradayız. Bu pek önemli değil. Ben buraya öylesine bakıyorum yani arkadaşlar. Yani o önemli değil. Bir ders tekrarı yapalım. Bugün de 15 dakikamızı sonuçta çalışalım. İngilizce disiplinimizi bozmamamız gerekiyor.
Hi Sam, how are you?
I'm okay. It's quiet here today. I'm working from home. How are you? Where is everyone?
I'm good. Well, Dad is staying at home. He's very busy in the kitchen at the moment.
Ah, okay. How's Mom?
She's good. She's reading in the living room.
What about Daisy? What is she up to?
Oh, she's cool. She's studying in her room.
Very good. What is Dad cooking in the kitchen?
He's making an apple crumble.
Mmm, so good.
Çok uzun bir o niye bu kadar uzun bir şey eklemişler buraya? Listen to me derdik. Beni dinle. Listen to the audio. Audio. Listen to the audio. Ses araştırmasını dinle. Neyse dinledik.
Hi Sam.
Bir devam edeceğiz. Burada anlatır bize.
Hi Sam, how are you?
I'm okay. It's quiet here today. I'm working from home.
Sakin bir gün. Quiet day. Yani ben anladım yani. Quiet ses sakin bir gün. Busy deseydi yoğun, meşgul bir gün derdi. Quiet. Sessiz, sakin bir gün diyor.
I'm good. Well, Dad is very busy
İyiyim. Gayet iyiyim.
at the moment. Well, Dad is very busy at the moment. He's making an apple crumble.
Diyor ki iyi, gayet iyi bir gün.
I'm good. Well, Dad is very busy at the moment.
Well. That is very busy.
He's making an apple crumble. Dad is very busy at the moment.
Ha şu anda ha anladım. Diyor okey, iyi, gayet iyi diyor. Şu anda fazla meşgulüm ve şu an apple crumble yani elma tatlısı yapmaya çalışıyorum. Yapıyorum diyor yani. Valla bu arada ben sana bir şey söyleyeyim. Kafama çok yattı, çok iyi. Apple crumble. Kırıntılı elma tatlısı. Genellikle muhallebi, krema veya dondurmalı ile servis edilen bir İngiliz tatlısıdır. Okey. Okey.
What about Daisy? What is she up to?
What about Daisy? Daisy ne yapıyorsun? Nasılsın yani? Durumun nasıl?
What about Daisy? What is she up to?
Oh, she's cool. She's studying in her room.
Yo yo yanlış. Run'la ilgili bir şey, yatmakla ilgili bir şey demiyor. Sleeping ya da go to bed demiyor. Going to bed yatmaya gidiyorum demiyor. Ne diyor biliyor musun?
What about Daisy?
About Daisy? Nasılsın Daisy?
What is she up to?
Oh, she's cool. She's studying in her room.
O şisko. Bir şey öğreniyor ama anlamadım.
In her room.
Yani bir şey study oluyor, öğreniyor, yatmaya gitmiyor.
She's cool.
Bu kısımda onun fine olduğunu söylemek isteriz. Doğru, yani fine'sın ha, iyisin ha demek istiyor büyük ihtimal.
I'm good. Well, Dad is working from home. He's very busy in the kitchen at the moment.
Diyor ki he is very busy kitchen and at the moment. Yani ben şu an mutfaktayım ve very busy'yim. Yani meşgulüm, yoğunum.
He's working from home today.
He is working from today.
He's working from home today.
Yani diyor ki bugün nerede çalışıyor? He is working home'da çalışıyor diyor. Ya bunlar zaten sesi dinlediğiniz için çözebileceksiniz.
He's working from home today.
Ama öğrenin bak, he is working, bak he is working.
He's working from home today.
He is working from today. Her today. Ha, he is working from her today. Sen bu akşam mesela nerede çalışıyor senin baban? Her father falan da diyebilir herhalde.
It's quiet here today.
It's quiet here today. It's quiet here today. Bugün burası sakin. It's quiet here today. It's quiet here today. Here today ne?
It's quiet here today.
Bu nasıl birleştirme? It is quiet. It's quiet here. Quiet here today.
It's quiet here today.
It's quiet here today.
She's good. She's reading in the living room.
She's good. O iyi.
She's good. She's reading in the living room.
Yani ben banyo ile ilgili bir şey duymuyorum. Oğlum çok hızlı konuşuyor la.
She's reading in the living.
Bir daha.
She's good. She's reading in the living room.
Yanlış yani burada çünkü banyo ile ilgili bir şey yok. Ha, living room. Oturma odası. Living room diyor. Ben de diyorum ne diyor burada? Gerçekten bugün çok iyi. That is making. That ne yapıyor? That yapıyor bir şeyler. Ne? An apple crumble. Tatlı yapıyor yani. Ne tatlısı? Elma tatlısı. İyelik sıfatları. She is studying in her room. How is your her? How are you really his? Değil mi? Bunlar iyelik sıfatlarıydı. I, U değil. I'ya biz my diyorduk. She'ye biz her diyorduk. He'ye biz his diyorduk. Tam da yerine koymuşlar.
What are you doing today?
I'm staying at home.
Doğru. What are you doing today? What are you doing today? Bugün ne yapıyorsun? Bu da demiş ki
What are you doing today?
I'm staying at home.
I am stay at home. Evde kalacağım.
She's good. She's reading in the living room.
She is reading in the living room. Oturma odasında okuma yapıyor. Çok güzel bir soru. He is Very busy. He's with friends. He's very busy. O vallahi çok yapıştım. He is very busy. Tamam mı? He is very busy. Tamam. Bu doğru. With his friends. Evet, his friends önde olur la arkadaşlarından daha çok meşgul arkadaşlar. That's making yapıyor. That ne? Wrong. An apple yapar. That is making yapmak. Mom is reading in. Daisy is studying. Bak şimdi. Mom is reading in the living room. In the living room. Yani oturma odasında okuma yapıyor. Daisy ise studying in her room. Odada öğreniyor. Odada öğren.
Oh, she's cool. She's studying in her room.
Bir daha ne?
Oh, she's cool.
She's cool. Oh.
She's studying in her room.
She study living her room. A, dur dur. Ne?
Oh, she's cool. She's studying in her room.
In the living her room diyormuş.
Oh, she's cool. She's studying in her room.
Her room diyormuş odasında. Neyse. She is reading room in the living. Oğlum bu çok zor lan. Oğlum bu çok zor lan, dur. She is reading. O okuyor. In the living room la. Aa bak altta yazıyor ya.
It's quiet here today.
I'm staying at home today because I'm ill.
Staying mi? Vallahi bu da çok kötü oldu. I am. Adam dedi artık sen bunları öğrenemiyorsun. Bunları mı sana öğreteyim? Çok kötü. Bak bak. He is very very busy, very busy with his friends. Okey, bunu anladık.
Oh, she's cool.
Her room'du. Bunu diyor da her room. Bunu da anladık. She is reading. Reading in the living room.
I'm staying at home today because I'm ill.
Ben bunda %80 almadığım için geçemem ki. Oy almışım. Oley be. Yoksa hayatta geçemezdim. 3 gün muazzam gidiyorum. Kendimi gerçekten tebrik ediyorum. Biraz yok ben çok 7 dakika. Ha, bitiririz biz bunları. Vallahi ben akıcı konuşma başlayalım. Beni biraz yordu yani biraz sanki daraldım.
What are you doing today, Luke?
It's Monday, so I'm working from home.
Working from home, evde çalışacağım. Evden çalışıyorum şu an diyor. That is use. Use ne demekti use?
Biz. Tamam. Dad is use making dinner. That is use making that is making use dinner. Bunu bilmiyordum valla. What are you doing? Ne yapıyorsun? I am going to bed. Yatağa gidiyorum. What is Shina doing? Shina bugün ne yapıyor? She's staying home. O evde kalıyor.
I'm cooking at the moment.
I am cooking at the moment. Şu anda bir şey pişiriyorum. Yemek pişiriyorum.
They are looking for their bags.
They are looking for. Bakınıyorum. Çanta bakıyorum. Çanta arıyorum. Çantalarını arıyorlar. Evet, çantalarını. I am looking for değil ya. Çantalarını. Devam. Jonah is cleaning his glasses. Jonah gözlüklerini temizliyor.
We are cleaning the kitchen.
We are cleaning kitchen. Mutfağı temizliyoruz biz yani.
I am working from home today.
I am working. I am working your for ne?
I am working from home today.
I am working from home today. Ben bugün evde çalışacağım. Evden çalışacağım. Evet, çalışıyorum. Yani ing yani arkadaşlar. Bugün ne yapıyorsun? Konuşacağım. Ben bunu biliyorum. Devam. What are you doing today? What are you doing today? Tamam. Topluluğa gönderdiysem. Dad is making use dinner. Aslında benim bunu bilmem lazımdı. Ne diyordu? Özneyi alıyordu mesela I am, that is, sonra ing'yi koy, sonra devam ettir diyordu ya. Bunu bilmem gerekiyordu. İlginç yani. Olsun. Hata yapa yapa öğreneceğiz. 100 gün sonra artık haftada bir videolar atarız yakında. Ya bu niye hep ben ekranda video çekerken donuyor? Normalde bu kadar donmuyor abi. Yani 10 dakikada çalıştık be. Kontrol noktasını bitirelim o zaman. Kontrol noktası şu an bir hepsini tekrar edeceğiz. Hadi hazırım. Hadi bakalım unutmamış mıyız? My dad 100. Benim babam 100 yaşında.
Laptop.
Doğru. Laptop taşınabilir bilgisayar.
These shoes are mine.
Are mine. Bu ayakkabılar benim. O ayakkabılar benim yani.
Are you learning? Bak az önceki hata yapmıştık. Are you learning to drive? Ya araba kullanmayı öğrendin mi? Öğreniyor musun?
To go to bed.
Yorgun olduğumuzda to go to bed yaparız yani. Sen de yaparsın.
I'm staying at home today because I'm ill.
I'm staying at home today. Bugün evde kalacağım. Because I am ill. Ben hastayım.
It's quiet here today.
Oha, bu ne? It is. It's quiet here today. Biraz sakin bugün ya. That's making an apple crumble. Babam elmalı bir şeyler yapıyor.
I am working from home today.
Tatlı. I am working. Working. Bu ne biçim working yazısı? I am working from, bugün evden çalışacağım.
I use my computer for work.
Computer work from. Bilgisayarımı iş için kullanıyorum. 60. 30.
How old are your sons?
They're 23 and 25.
23 ile 24. Çocukların kaç yaşında? 23-25. Şimdiki zaman enjoying. Are you enjoying holiday? Tatil için keyif alıyor musun?
They're living with me at the moment.
They live.
They're living with me at the moment. They're living with me at the moment.
Living with me. Living. Living. They are living with me. Şey gibi oldu la bu. Neydi? Tekerleme gibi. They are living with me at the moment. They are living. Mesela ben yavaş konuşsam ne olur? They are living with me at the moment. They are living with me at they are living with me at the moment. They are living with me. Onlar şu anda benimle yaşıyorlar. 18 89. A? Hayır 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 hayır. 88 oldu.
My sister's 13 years old.
13 years old. Benim kardeşim şey yaşıyor. Onu nasıl yanlış yaparım? She is staying. Staying. Çünkü orada kalıyor. Evde yapabileceğim bir şey. Evde ben pişirme yaparım. Temizleme yaparım. Diğerlerini yapamam.
16, 17.
16, 16. Bir tane yanlışım tek var. O hiç hoşuma gitmedi ya. Pardon be ya.
Gerçekten yapardım yani. %71 oldu. Ve bu da bitti. Tam tamına 13 dakika olsun. Hatta bir tekrar yaparız. Beraber bir tekrar yaparız sizlerle. Kelime bilgisi son bir tekrar yapalım. Ama çok kelime eklenmiş mi? Aa, bir tane tek var. Neyse bari bir dakika bunu yapalım. Aa, phone. Demek ki bunu hızlı yazmışım ya. Phone.
Phone.
Phone. Phone yazdık. Ve bugünkü dersimizi tamamlıyoruz. Arkadaşlar çok güzel bir dersti bence. Yani orada yine 13 dakika oldu. Demek ki tam tıkırında hesaplıyor. Diğer tekrarları ben kendim zaten gerçekleştiriyorum. Çok fazla zaman yemesin diyorum. Şöyle bir kontrol aldım. Tamam. Yarın günlük rutinler hakkında konuşacağız. 32. günü bu şekilde bitirdik. Gerçekten 30 gün, 32 gün çok iyi geçti. Bakalım devam edelim. O zaman yarınki eğitimim değil öğrenimimden görüşmek üzere. Öğrenim, öğrenmek. Yarın öğrendiğim videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. See you later. Have a good day. Take care.